Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Bitcoin'i inceleyeceğiz. Olası bütün senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden varsa trendlerinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında indikatörleri inceleyeceğiz. Ardından V I P tanıtımından sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Ve videoyu geçmeden önce şunu söyleyeyim. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hastayım, burnum tıkalı. Covid değilim ama o yüzden çok garip bir ses tonuyla konuşuyorum sizlere ve bayağı zamandır da yaklaşık iki haftadır video atmadım, atamadım. Ee, okulla ilgili işte ders seçimleri olsun, projeler olsun, benim kendi oyun geliştirmem olsun. Ee, çok üst üste bindi. Bir iki haftalık bir ara verdim. Ondan sonra tekrardan devam ediyoruz. Şimdi e, arkadaşlar artık Bitcoin'de direkt olarak e, majör hatlar bizler için çok önem kazandı. Direkt olarak bunu söyleyebilirim size. Herhangi bir teknik analizi geçmeden önce birkaç yorumlama yapacağım. Dediğim gibi majör hatlar şu an çok büyük önem kazandı. Bu da ne demek? Burada görmüş olduğunuz kırmızı çizgiler ve yeşil çizgiler bizler için majör destek ve direnç konumları. Yani gerçekten kuvvetli destek ve direnç konumları arkadaşlar. Tabii ki arada ala-, e, alabilme ihtimali ki hatta muhtemelen alacağı destek veya direnç noktaları var. Yani örnek veriyorum mesela burada bir direnç alanı var fakat bir e, majör bir direnç alanı değil. Direnç noktası değil. Minör. Biraz daha e, küçümseyebileceğimiz bir alan. O yüzden e, şu an bunların hiçbirinden bahsetmeyeceğim. Direkt olarak orta vadeli bir konuşma yapacağım arkadaşlar sizlere. Bir teknik analiz olacak. Şimdi öncelikle yorumlama bir şey daha katacağım. Yorumlamama bir şey daha katacağım. Şayet otuz dokuz bin altı yüz yirmi üç dolar civarının üzerinden yukarı doğru bir hareket edip kırk bir bin beş yüzü tekrardan aşarsa piyasa tekrardan yukarı döndü diyebiliriz. Eğer kırk üç bini aşarsa artık kırk beş bin dört yüz elli ile kırk beş bin yedi yüz seksen civarı, e, noktaların arasındaki direnç alanına kendisini atacak diyebiliriz. Şöyle kırk üçte işaretleyeyim hatta bir olarak. Yani kırk bir bin beş yüzü aşıp kırk üçten de, e, güzel bir şekilde destek alırsa açtıktan sonra artık piyasa yukarı yönlü diyebiliriz.
Ama şu an rica ediyorum long işlemlerden uzak durun arkadaşlar. Ciddi anlamda sizleri sıkıntıya sokabilir ki hatta yüksek ihtimalle sokacaktır. otuz dokuz bin altı yüz dolar civarındaki destek noktası kırılırsa otuz altı bin iki yüz seksen yedi dolar civarları. Direkt nokta olarak demiyorum. Bu noktalar civarları arkadaşlar, bu bantlar bizler için majör destek hattı olarak çalışacaktır. Yani otuz dokuz bin altı yüzün kırılması durumunda otuz altı bin dolar gelme ihtimali bir hayli yükseliyor. Bu yüzden otuz dokuz bin altı yüz kırılırsa tamamıyla short işlem, e, açacak pozisyonlar arayın kendinize arkadaşlar. Long işlemden uzak durun derim ben. Bu, e, bahsettiğim olumsuz senaryoydu. Şimdi olumlu senaryodan bahsedecek olursak daha detaylı açıklayacağım bu arada. İlk hedefimiz kırk bir bin beş yüz ve ilk önemli noktamız kırk bir bin beş yüz arkadaşlar. Hem direnç hem hedef olarak. Kısa vadeli yatırımcılar illa alım yapmak istiyorlarsa kırk bir bin beş yüzden bir vurkaç açabilir. Özellikle marjından kırk bir bin beş yüz güzel bir nokta olarak veya, e, kırk bir bin diyelim. kırk bir bin güzel bir nokta olarak gözükecektir. Gözüküyor daha doğrusu. Fakat şu an dediğim gibi long işlem açmanızı önermiyorum. kırk bir bin beş yüzün aşılması durumunda kırk üç bin direkt olarak gelecektir arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. kırk üç binde aşıldıktan sonra artık orta vadede daha önemli ve aşılması durumunda çok daha güzel yükselişleri beraberinde getireceği nokta olan kırk beş bin beş yüz, daha doğrusu alan olan nokta demeyeyim, kırk beş bin beş yüz ile kırk beş bin sekiz yüz arasındaki direnç ve hedef alanı gelmekte. Zaten ekranından da görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bu noktada kaldığı sürece hedefimiz yukarı. Özetle olumlu senaryoda bunu söyleyebilirim. Peki olumsuz senaryoda daha neler olabilir? Şimdi hemen bir özet geçeyim. otuz dokuz bin altı yüz yirmi üçün altında günlük veya daha uzun mum kapatımı durumunda otuz altı bin iki yüz seksen yedi dolar gelme ihtimali bir hayli yükseliyor. Fakat otuz altı bin iki yüz seksen yediye gelmeden önce destek bulabileceği bazı noktalar var arkadaşlar. Bunlar gerçekten benim fikrimce önemsiz. Neden önemsiz? Çünkü artık fark ettiyseniz majör hatlar, e, konuşuyor yani piyasayı. Bakın otuz altı binden almış desteğini hızlı bir şekilde bir sonraki majör direnç noktası olan, direnç alanı olan, tekrar noktası dedim kusura bakmayın. Buradaki alana geliyor. kırk beş bin beş yüz ile işte kırk beş bin sekiz yüz alanına gelmiş. Neredeyse Bir haftalık, yani on günlük bir sürede arkadaşlar. Çok çok kısa bir süre bu arada. Ciddi anlamda çok çok kısa bir süre. E şimdi tekrardan buradaki majör direnç alanından direnç yedi. Bir alttaki majör destek alanına indi otuz dokuz bin altı yüz. E burası kırılırsa buradaki mantığa göre otuz altı bin iki yüz seksen yediye gelecektir. Tabii ki tamamıyla varsayımsal konuşuyorum şu an. Ama e, benim fikrim bu şekilde. Buranın altını kırar, kırarsa, günlük veya daha uzun mum kapatırsa e, spotta dahil birçok işlemimi kapatırım. Zaten hala bu düşüşe rağmen birçoğundan kârdayız. Hatta hemen hemen hepsinden kârdayız. Hani V I P üyelerle beraber ama dediğim gibi bu şekilde olacak. Ek olarak sizlere şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bütün trend indikatörleri zaten yani artık satı verdi. İstediğimiz üç, istemediğimiz üç noktada gerçekleşmiş durumda. Bulut kırmızı yakmış durumda. Mavi çizgi, bordo çizgi yukarıdan aşağı doğru kesmiş durumda ve gecikme aralığı adını verdiğimiz buradaki yeşil çizgi, e, mumların altına kırmış durumda. Maalesef istemediğimiz üç durum üçü de gerçekleşmiş durumda. Aynı şekilde göstergeleri kaldırıp mesela Super Trend'e bakalım. O da aynı şekilde sat vermiş. Şurada zaten kendi ayarlarımızı yaparsak çoktan sat vermiş olduğunu göreceksiniz. O yüzden, e, hani trend ve momentum indikatörlerine bakmaya gerek yok. Ama şurada bir, e, şunu söyleyeceğim. Şimdi, e, Bitcoin'e dört saatlik grafikteyim. R S I otuzun altına inmeye başladı. Hatta inmiş. Bir tepki alışı gelebilir. Yukarı yönlü. En azından kırk bir bin beş yüz denenebilir. Ama ne olursa olsun bu ihtimale, e, göre asla işlem açmanızı önermiyorum. Yani bunu sadece aklınızda olsun diye söylemek istedim. Bitcoin hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer anlatım tarzımı beğenirseniz, beğendiyseniz, videonun içeriğini, grafiği beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada, bu arada aslında videoyu bitirmedim. Çünkü sizlere bir şey daha göstereceğim. Asıl önemli kısım burası. Ee, şimdi iki farklı grafikten takip ediyorum Bitcoin'i. Bu da benim ikinci grafiğim arkadaşlar. Neden bunu tercih ettim diye sorarsanız da iki bin on yedideki, e, Bitcoin hareketlerini de buradan görebiliyorum. O Binance'da veya diğer istediklerimde yok. Yani o yüzden bunu kullanıyorum. Bir aylık grafiği açtığım zaman bunu görebilirsiniz. Şimdi maalesef Fibonacci'deki mavi, e, diş bir altmış, e, bir altı yüz on sekiz çemberinin içine girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Fibonacci çemberinde. Burada görmüş olduğunuz üzere ve dünkü mum, günlük mum buradaki Mavi çizginin altına kapattı. Olumlu senaryoda ilk beklememiz gereken nokta buradaki mavi alanın üzerine kendisini atması olacak arkadaşlar. Net bir şey söyleyeyim size. Buradaki bu e, yuvarlakımsı diyeyim. Hani e, eğrisel, parabolik hareketler buradaki desteğe veya dirence göre değil. Net bir şey söyleyeyim sizlere. Buradaki çemberin dış kısmına göre arkadaşlar. Çok güzel bir indikatör. Müthiş çalışmış, müthiş de çizilmiş bir indikatör. Söylemesi ayıp ama e, hani gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Hemen tekrar söyleyeyim. Olumlu senaryoda buradaki mavi çiz, mavi e, kutucuğun, mavi kutuculuk diyorum, mavi yuvarlağın üzerine kendisine atması gerekiyor arkadaşlar. Ardından tekrardan kırk üç dört yüz ve kırk beş beş yüz, sonrasında kırk yedi bin üç yüz dolar civarları konuşulacaktır değerli Kripto Cenneti izleyenlere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Çok fazla uzatmadan burayı da kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.